Türkiye'nin dost ve kardeş ülke Kazakistan'a sağlık alanında yardımları devam ediyor. TİKA, başkent Nur Sultan'daki Fizik Tedavi Hastanesi'ne sağlık malzemesi ve tıbbi cihaz desteğinde bulundu. Proje kapsamında Kazak doktorlara uygulamalı fizik tedavi eğitimi de verildi.
TİKA, başkent Nur Sultan'daki Fizik Tedavi Hastanesi'ne Türkiye'den getirilen son model teknolojiyle donatılmış sağlık malzemeleri ve tıbbi cihaz desteğinde bulundu.
Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi adı altında F T R Kliniği kurulumu projesi bugün tamamlandı. E, malzemeler e, Avrupa standartlarında, Türkiye standartlarında özenle e, tecrübe edilmiş malzemeler seçildi. Yine Türkiye'den de önde gelen hekimlerimizden bu konuda görüş alındı. E, tecrübelerinden istifade edildi.
Türkiye'nin Nur Sultan Büyükelçisi Ufuk Ekici de hastaneyi ziyaret etti. Ekici, tıp alanındaki bilgi paylaşımının önemini kaydederek karşılıklı işbirliğinin TİKA ve Türkiye'nin Nur Sultan Büyükelçiliği tarafından devam ettirileceğini söyledi. TİKA tarafından bir de uygulamalı fizik tedavi eğitimi organize edildi. Eğitime başkent Nur Sultan'daki farklı hastanelerden otuz beş sağlık çalışanı katıldı. Etkinlik sırasında Nur Sultan Fizik Tedavi Hastanesi'nde eğitim alan sağlık çalışanlarına sertifika teslim töreni de düzenlendi.
Такая спонсорская помощь именно
Hastanemize teslim edilen bu ekipmanların kullanımı konusunda Türk meslektaşlarımızdan çok iyi ve farklı eğitimler gördük.
Также было проведено обучение именно сотрудников по использованию, именно как работать с этим оборудованием.
Eğitimlere başkentin farklı hastanelerinde çalışan arkadaşlarımız da katıldılar.
Это тоже сама
Bu projeyi hayata geçiren Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'na ve Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz.
они обучали в течение недели наших сотрудников именно инсультного отделения. Также сюда.